Sevgili yükselen yaylar, bir yedi Mart haftasına hoş geldiniz. Evet, yükselen dedim çünkü öngörüler yükselen burca göre yapılır. Sevgili yükselen yaylar, haftanın başında pazartesi salı Ay Terazi burcunda olacak, on birinci evinizde. Sosyalleşmek için çok güzel, arkadaşlarla vakit geçirmek için, keyifli vakitler için gayet keyifli. Üstelik terazide de böyle diplomatik, uyumlu ve tatlı oluruz. Gayet keyifli, hele on birinci ev sosyal çevre ilişkileri. Tabii ki orası kariyerin getirilerini de anlatıyor. Demek ki birçoğunuz hafta başı iş görüşmeleri, kariyer görüşmeleri ya da bir yoğunluk, iş çevrelerinde dikkat çekme bu anlamda da hoş olabilir. Fakat salı akşamı bir Ay Plüto kabur, bir Ay Plüto karesi yaşanacak. Bu kare biraz duygusal anlamda zorlar. Yani biraz salı akşamı takıntılı olabilirsiniz. Yani bu bazen sosyal çevre ilişkilerinde de zorlayabilir, aşk hayatınızda da zorlayabilir. Böyle salı akşamı Ay Plüto karesi biraz kendi kendinizi yiyip bitirmeye müsait olacağınızı gösteriyor. Ve zaten çarşamba itibariyle, çarşamba ve perşembe Ay Akrep Burcu'nda on ikinci evinizde olacak. Sanki böyle bir hafta ortası böyle bir iç dünyaya dönme, kendi kendiyle kalma isteği, biraz kafada bir şeyleri kurgulamalar, biraz böyle bir kendi içinize döneceğiniz bir hafta ortası yaşayacaksınız. Fakat hafta sonu için hiç aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Hafta sonu Ay Yay burcuna girecek. Demek ki yükseleninize girecek. Bu da artık hafta sonu duygularımı anlatmak istiyorum, paylaşmak istiyorum, e, iletişim istiyorum, ilişki istiyorum, iç dünyamdan çıkıyorum. Hatta iştahınız epey açılacaktır hafta sonu benden demesi. Böyle hafta sonu biraz dış görüntünüzle ilgilenebilirsiniz, kendinize bakımlar yapabilirsiniz. Hani bu anlamda güzel bir geçiş olabilir. Şimdi bu haftanın en önemli hadisesi dört Mart itibariyle başlıyor. dört Mart'ta Mars İkizler Burcu'na, yani sizlerin doğum haritasında yedinci evinize giriş yapacak. yedinci ev her türlü ikili ilişkiyi anlatır. Sevgiliniz, varsa evliliğiniz, iş ortaklıklarınız, ikili ilişkiler, davaları, avukatınızı bile anlatır. Şimdi Mars yedinci evde diyor ki tam karşıt evinizde artık ikili ilişkilerle ilgili bir mücadele döngüsü başlatıyorsunuz. dört Mart itibariyle biraz böyle herkes üstünüze geliyormuş gibi hissedebilirsiniz zaman zaman. Lütfen dikkat edin. Sonuçta siz yükselen yaylar hep optimist, hep tatlı, bize iyimserlik aşılayan insanlarsınız. Lütfen o karşıdaki Mars'a çok aldırmayın. İnsanlar üstünüze de gelse siz onları savurmayı bilin.